Orada kalabiliriz.
Oralarda biraz daha geri olabilir.
Evet.
Arkadaşlar az sağ yaparsanız bizim de kalır. Evet.
Evet değerli arkadaşlar, malumunuz 28. yasama dönemimiz Cuma günü milletvekillerimizin yemin etmesiyle beraber başlamıştı. Geçici Meclis Başkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin başkanlığında Cuma günü uzun bir oturumla beraber bu süreç tamamlandı. Yine anayasamızın 94. maddesiyle meclis iç tüzüğümüzün 10. maddesi kapsamı içerisinde malumunuz 5 günlük Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 28. yasama döneminde Meclis Başkanlığı ile ilgili olaraktan adaylık süreci de başlamış oldu. Yarın Salı günü saat 24'e kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 28. yasama döneminde Meclis Başkanlığı müracaatları devam edecek. Biz bugün İstanbul Milletvekilimiz Özlem Zengin, yine Milliyetçi Hareket Partisi Manisa Milletvekilimiz ve Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekilimiz Erkan Akçay Bey, Gaziantep Milletvekilimiz Abdülhamit Gül, Ankara Milletvekilimiz Leyla Şahin Usta ve Çankırı Milletvekilimiz Muhammet Akbaşoğlu ile birlikte Anayasamızın 94. maddesi, Meclis Tüzüğümüzün 10. maddesi kapsamı içerisinde İstanbul Milletvekilimiz, AK Parti Genel Başkan Vekilimiz Numan Kurtulmuş Bey'i Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 28. yasama dönemi içerisinde Meclis Başkanlığı konusunda aday olarak göstermiş bulunuyoruz. Adaylık müracaatı hayırlı uğurlu olsun. İnşallah önümüzdeki 28. yasama dönemi içerisinde kaliteli bir yasama dönemi sağlanması konusunda Numan Kurtulmuş milletvekilimizin, İstanbul Milletvekilimiz, Genel Başkan Vekilimizin inşallah güzel hizmetler yapması noktasında inancımız tamdır. Cumhur İttifakı ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekilimiz Erkan Akçay Bey ile beraber bu teklifi, bu aday önerisini yapmış bulunuyoruz. Türkiye yüzyılına yakışır bir dönemi inşallah Gazi Meclisimizde oluşturmayı arzu ediyoruz. Diğer muhalefet partileriyle birlikte hep beraber nitelikli, toplumun arzu ettiği, beklentisini karşıladığı kanunların çıkartılması noktasında hep birlikte büyük bir çaba sarf edeceğimizi, birlikte çalışacağımızı ve Meclis Başkanı olaraktan da Numan Kurtulmuş Bey'in bu konuda öncü olacağını ve başkanlık yapacağını ve başarılı sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkürler başkanım.
Efendim, biz de Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak 28. dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na İstanbul Milletvekili ve AK Parti Genel Başkan Vekili Sayın Numan Kurtulmuş'u aday olarak göstermiş bulunuyoruz. Birlikte imzaladığımız müracaatımızı da Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na vermiş bulunuyoruz. Sayın Numan Kurtulmuş'un müktesebatıyla ve bütün özellikleriyle Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nı en iyi şekilde yürüteceğine yürekten inanıyoruz. Sayın Güler'in ifade ettiği gibi Türkiye yüzyılı başlamıştır ve 28. dönemde de Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak ve Cumhur İttifakı olarak bu Türkiye yüzyılının başlangıç şuuruyla, aşkla, şevkle ve azimle çalışmaya kararlıyız. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar.
Görün çekilsin kalkma.
Başkanım.